Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve Nilsu'yla birlikte Adopt Me oynayacağız. Hadi da.
Evet arkadaşlar, şu anda
Oo, sesi yüksekmiş Adopt Me'nin.
ben hemen neon olabilecek mi bir şey diye bakıyorum.
Nilsu da var arkadaşlar yanımda. Aa, Nilsu bana tavşan verecektin.
Ha ya sana tavşan verecektim, veririm gel.
Bana teleport ol. Ben burada iksir hazırlayacağım.
E, sen ol, sen oluyor, ben ne oluyorum anam?
O zaman ben niye alıyorum ya?
E, ne bileyim ben.
O zaman ben ne bileyim?
Çünkü ver- verilecek olan kişi sensin.
Hmm, hayır.
E, ben kendime vereceğim, sana vereceğim için senin olman gerekiyor.
Bekle, şu iksirler hazırlansın, geliyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz ki evimize iksir aldık. Bunu bilebilirsiniz zaten. Hadi artık hazırlan, hazırlan, hazırlan. Tık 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 tık. <laughs> Güzel oldu. Hı.
Evet.
Bakın arkadaşlar, aldım.
Şimdi Ceyda, ben mi sana teleport olayım, sen bana? Ben de arkadaşım benim evimde de iki tane iksir var, onları da ben oluşturuyorum. Bum. O bayağı varmış bende. Ama şu büyük kafalardan içiyorum.
İyi tamam, ben arkadaşlar o zaman Nisu'ya teleport olamıyorum. Nilsu sen benim arkadaşımda bir sıkıntı var.
Tamam geliyorum. Aa yani.
Ya ama bende bir sıkıntı var arkadaşlar. Bu adam bile bende bir sıkıntı var gerçekten.
Tamam geldim.
Ama yani sıkıntı var.
Dur. Ya dur. Ya dur Ceyda, yerine dur. Ben sana önce hayvanlarımı şundan da verdim sana.
Evet. Bana tavşan.
Şundan.
Hı, güzel.
Bundan iki tane var. Tamam bak sana bunun kanıtını da göstereyim.
Göster.
Bir, bir tane neon burada, bir tane de burada. İki tane neon.
Tam bir tane daha tavşanım vardı.
Tamam bunu
Onu da göster.
tamam da göstereyim. Tamam gö gösterdim ya az önce. Neyse ben.
Neyse başarıyız.
Şu.
Hı, tamam.
Ceyda bana bir pet verebilir misin acaba?
Ya arkadaşlar hangi peti vereyim? Aa, bunu vereceğim.
Tamam ben ay bende bundan üç tane var. Seni verdiğinle dört olacak iyi.
Aa bak, iki tane verebilirim istersen.
İyi iki tane. Yok bir tane var, bir tane var. Zaten ondan Mega Neon çıkmaz diye düşünüyorum. Hemen neon yapma yerine doğru gidiyorum.
Arkadaşlar Nilsu neon koleksiyonu oldu. Şimdi de yeni bir hayvana başladı. Puma.
Hasep'te.
Yuha, arkadaşlar şimdi bunları ben full grown yapacağım ve neon yapacağım. Bu arada arkadaşlar Nilsu bugün neon yapıyor.
Evet arkadaşlar, bir alkışınızı burada alırım. Ceyda senden de almak istiyorum ben. Ay
Evet arkadaşlar çok güzel.
<laughs> Teşekkür ederim, tamam. Şu arabayla gidelim.
Night'e teleport olun.
Tamam.
Ne yapayım? Gitmek istiyorum. Hadi ben ne yapma yerine gidiyorum. Bana birazdan teleport olabilirsen. Benim dört bin yüz yirmi bir dolarım var. Zaten video izlediğinde de e, şöyle sen görürsün yani.
Benim bin beş yüz elli dokuz T L'm var. Ve ben hiçbir yere teleport ha, aldım tam. Ben Night olmuşum ben. E, ben kim oldum ya şu an?
Hayır bana oldu. Bana oldu.
Öyle mi?
Necide teleport duyuyor diyor.
Arkadaşlar tamam tamam. Dur sana tekrar teleport olayım.
<laughs> Kime olacaktın? Benim iki tane artık Trap Store var ya Ultimate e, e, üçlü bebek arabası.
Az önce
Ceyda gel gel. Ne yapıyorum? Hazır mısın?
arkadaşlar bu video muhteşem olacak. Hadi. Koy. Koy.
Koyamadım dur.
Koy.
Nerede? Koydum. Ay. Bunu da koydum.
Çok iyi. Yalnız ben göremiyorum.
Bunu da koydum.
Alıyor. Olacak mı?
Ay bunu arkadaş bir şey gene. Bunu da koyuyorum.
Koy.
Koydum ve çıkan neon pet benim olacak. İnanamıyorum şu anda hala.
Oh my gosh.
Gel. <gasps> Oh my god. Çok güzel. <laughs> Nice. Nice bak neon petime.
Wow. Oh my gosh. Ben de bunu hemen ne yapmam gerek?
<laughs> Gerçekten. Hadi gel para kasma yöntemleriyle bir gün geç.
Nilsu neden görüntünü duraklattın acaba?
Evet.
Sorabilir miyim?
Duraklatmadım görüntünü.
Hayır şu an görüntün yok. Heh, tamam şimdi geldi. Bak geri gitti. Ha geri geldi.
Ya bana mı bakıyorsun sen ayrıca?
Evet, kime bakabilirim? Önümde sen varsın.
Ya oyuna. Ya ben şu an buradan çıkamadım.
Oh arkadaşlar ben çok kötü araba sürüyorum.
Uygulayacağım. <laughs> Benim şu an çıkmam gerekiyor. Şu petle çıkayım bari. Şu an havuzdan şu an çıkamadım niyeyse.
Arkadaşlar muhteşem bir video oldu çünkü Nilsu neon pet yaptı. Ben arkadaşlar yaptığım zaman sizlere çekmek istiyorum. Bakın gördüğünüz gibi bunları biriktiriyorum. dört tane tavşanım var.
Ya arkadaşlar çok güzel.
bir, iki, üç, dört. <laughs>
İnanamıyorum. Pes pembe ya. Yok artık. Ya gerçekten çok güzel. Allah'ım yarabbim. Ya çok güzel.
Acaba tavşan nasıl oluyor onu merak ettim.
O da pembe olurdur diye düşünüyorum ama bilmiyorum.
Ben de öyle düşünüyorum.
Aa bebek olsana Ceyda.
Hayır olmayacağım. Ay hakikaten alacağım. Hayır olmayacağım.
Benim bir, iki, üç, dört, beş tane buradan var. Zaten şu an videoda gösteriyorum, petlerimi görebilirsiniz buradan. Hatta bunları da göstereyim arkadaşlar.
Ben göremiyorum onu.
Benim Ceyda, benim şu an petlerimi göremiyor. E, şu an Ceyda'yı da göstereyim.
Arkadaşlar biri bana trade gönderdi, çok mutluyum. Ne veriyor? Ona ikisi verelim mi arkadaşlar? Sizce bu ikisinden de güzel şeyler yapın.
Hyper speed. Arkadaşlar hiçbir şey vermiyor ya.
Ee, ne demiş? Do cat?
Deli.
Ay. Trade gönderdim işte.
Arkadaşlar hiçbir şey vermiyor.
Trade'ini kabul etti. Bir an anlık yakalandım işte. Benim anlık yakalanmalarım var. Yakalanmalarım işte. Evet, iki tane renk pet veriyor bu dört tane güzelim iksire karşı diyecektim ki ben.
Alaneska. Ben hastaneye gidiyorum.
Tamam, ben de gidiyorum zaten şu an.
Ay çok tatlı.
Hı, şuna gidiyorum.
Arkadaşlar bu arada ben neon olunca ismini ne koyacağım? Pompon. Çünkü bizim tavşanımız var ve onun adı Pompon arkadaşlar.
Zaten şu an neredeyse tavşanların hepsinin adı Pompon oluyor niyeyse. Benim eski tavşanın adı da Pompon ama trade de verdi.
E Pompon bence tavşanlara en uygun isim.
Ya ben öyle düşünmüyorum.
Bence güzel bir isim. Pomponiş.
Pompon iş tabii yarabbim. Eşek iş.
Ya.
Şimdi Ceyda'yı götürüyorum. Ceyda sana bir trade yapayım mı? Hep böyle trade yapıyorum ben.
Evet yap bence. Ya iki tanesinin yerine Big Head Potion versin.
Yapacağım zaten.
Asit yaptı mı?
Sana verelim bunu. Oldu, yaptı.
Birini bana verir misin? Zaten bende var ama bir tane daha var.
Bende altı tane var. Bak trade var seksen son.
Hmm.
Aa.
Tamam birini bana verebilirsin.
Bende şu an altı. Bende kaç tane oldu arkadaşlar bakın mı?
Bak gerçi benim var. Bakar mısın?
Senin hiç yok mu?
Var.
Aa.
Var.
Ben göstereyim mi ben de? Ben de göstereyim ben de.
Ay birinde Ride Unicorn var.
Bak.
Sanki bende yokmuş gibi.
Bak görüyor musun? Görüyor musun?
Gerçi bir saniye biriyle trade yapıyorum.
Ya Ceyda hemen bak buraya.
Oh my gosh. Look at this. <gasps> Aslında yapmalıyım. Onu da sen yaptın.
Bak.
Benim acilen duşa gitmem gerek.
Şimdi sana bir tane pet yapacağım.
Şununla gidelim arkadaşlar. Havalı havalı.
Allah'ım bu ne? Onu çok güzel oldu. İlk yaptım arkadaşlar. Bu buna güzel like bombalaması. Like patlaması.
Gidemiyorum.
Like bombalaması. Like patlaması istiyorum.
Arkadaşlar ben de bunları neon yapmaya çalışıyorum dediğim gibi. Ya umarım yapabilirim.
Ya Ceyda ben sana yardımcı olacağım merak etme.
Arkadaşlar ben istersen belki tavşanıma Ride Potion bile alabilirim.
Zaten ben de iki tane alan yani ne yapmayacağım pek de ben zaten biliyorsunuz ki Ceyda'ya veriyorum. Ceyda ne yapsın yani. Benim yapacağım petleri yapabilir tabii ki.
Bu arada ben şu an evimdeyim.
Ben göstereyim.
Gelebilirsin. Evimde de biri varmış zaten.
Ben de evimdeyim. <laughs> Sen de gelebilirsin. Gel bana teleport ol. Sana evi, evimi gör, bir de sana iş, e, şey tekerlek ver.
Annem bekle dur. Duş alıyor şu an benimki. <clears throat>
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu tasmalardan bayağı oldu niyeyse.
Biriyle trade yapıyordum ama değil.
Tamam. Herkes bana bu tasmalardan veriyor Allah'ım. Ay, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Sana teleport olamıyorum maalesef.
Ben sana olayım, bekle o zaman. Allah'ım sen ne zaman bana teleport oldun ki Ceyda?
Olamıyorum, olamıyorum. Bak sadece Nahit var.
Ya tekrar geçip bende de oluyor bazen.
Ama bende hep olmaya başladı artık.
E bende de yapıyordu eskiden. Artık çok olmuyor.
Arkadaşlar ya. Evini görmem gerek ben senin ya.
Ben, ben sana evimi göstereceğim, geleyim. Geliyorum ben bekle. Bak bende de sadece Night çıkıyor. Ha çıktı.
Ya sen de çıkar, niye çıkmıyorsun? Hı.
Ne var?
Hadi bana bir tane daha ver. Benim zaten var ama yani. Bir tane daha olsun.
Bekle. Bende altı tane var zaten, ne yapacağım ki onları? Aa, bak bende iki tane var bunda.
Abi bende var zaten bir tane.
Şurada uyuyayım ben.
Ya o çok tatlı ya. Ya teşekkürler.
Şey değil. Şimdi e, seni kendi evime götüreceğim. Uyuyayım ben şurada.
Ben de, ben de şunu uyutayım. Ama bence tavşan da tatlı yani. Bence ikisi de tatlı.
Hı? Aa, bu da gerçekten çok tatlı. Özellikle yatışı nasıl yatıyor? Gel evime gidelim.
Tamam, ekstom yaptım. Aa bak şimdi çıktı sana teleport olmam.
Bravo. Yani. Belli.
Neyse.
Gidelim. Ne, nerede? Bin buraya. Gidelim.
Küçücük arabaya.
Çünkü bebeğim ben. Nerede evim? Hani seni göreyim.
Ama taşıyorum yani, arabadan taşıyorum arkadaşlar.
Arkadaymış evim ya. Sen aynı hizadaymış evim meğerse. Bak şuradaymış.
Oo.
Bak şurada. Bu değil.
O benim evim.
Hı, biliyorum. Şurası.
Hı, in. Benim banyomu da almam gerek. Seni aldım.
Beni aldın ya.
Canım izler. <laughs> Bakayım evi nasıl?
Hı. Gel.
Arkadaşlar kopya çekmeliyiz. <gasps>
Ya kopya çekme.
Ama arkadaşlar çok güzel.
Arkadaşlar Ceyda benim yaptığım en stiline bayılıyor. Niye? Yani mantıksız.
Çünkü sen çok güzel yapıyorsun.
Niye? Ama öbür evde de ben Kopya çektim. Sırf ben anne olmasın diye evimi değiştirdim yani.
Ya ama sen çok güzel yapıyorsun ya.
Ha, ben bilmem. Ay bu çok güzel. Tatlı bu ya, çok tatlı. Bayıldım şimdi. Ay şimdi sana göre. Para biriktir sen de yap. Ben biliyorsun ki çok para biriktiriyorum. Benim dört bin iki yüz on dolarım var.
Benim param var. Para sorun değil. Yapmak istiyorum yani. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi Fly Potion'um var. Benim tadı yaşasın.
Birazdan videoyu bitirelim mi?
Şimdi mi?
Hı hı.
Yani biraz çabuk olmadı mı sana?
Ne kadar geçti?
Bilmem.
Bak, bakamıyor musun?
Süreme mi bakayım? on beş dakika geçmiş.
Tamam hadi üç dakikada.
Tamam.
Arkadaşlar çünkü sıkılıyorsunuzdur yani diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten
Evet yani çünkü Adopt Me'de yani anladınız. <laughs> Ama güzel olmuş arkadaşlar kızın evi. Ben sevdim yani.
okula gidiyorum ben, bay bay.
Tamam sen git, ben de sana teleport olacağım.
Hmm, olabilir mi acaba?
Ya inşallah olabilirim.
Şimdi olursa yemek yiyeceğim.
Ya olamıyorum.
Yok artık. Bak. Oh.
Bekle ama bir taktiğim var sanırım. Yapabileceğim bir taktik. Yapamadım.
Ee,
Arkadaşlar uçurumdan düşüyorum.
yapamadım. Ya giftlere ışınlan.
Işınlanacak ama Night'a ışınlanacak.
Ha bak. Komik olmuş ama cidden yani.
Öf.
Bir arkadaş bilmiyorum tanımadığım.
Bugün
Arkadaşlar bu arada derseniz, derseniz daha doğrusu ki e, sen trade'lerde arkadaşlar da, yani <laughs> ne diyorum ben?
ne diyorsun ben de bilmiyorum.
Arkadaşlar bu arada Adopt Me'de burada buluşma yapmamızı istiyorsanız videoya e, video yirmi like etsin ben.
Oyuna tekrar çıkıp geleceğim.
Bence.
on beş.
E, tamam on beş. Ama Ceyda yani petler gidiyor diye düşün yani. O yüzden Jolina bana teleport oldu ama büyük ihtimal şu an uçurumda. Uçurumda.
<laughs> Okulda mısın?
Hayır, değilim şu anda. Dışarıda trade'deyim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Adopt Me açılmıyor. Yani böyle bir Adopt Me beklemezdim ben. Neyse o zaman Neyse Adopt, o zaman veda edelim.
<laughs> Böyle beklemezdim ben. Valla.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz, ay, videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.